Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran, Ferehten, Hamile mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Nacide gerçekleri Halisa'ya söyleyecek mi? Ferit, Seyran'a kötülük yapacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran, Ferih'ten hamile. Pelin'in yalanı ortaya çıktı ve yalıdan kovuldu. Nacide gerçekleri Halisa'ya söyledi. Ferit, Seyran'a bu bölüm kötülük yapacak. Hepsi videomuzda. İyi seyirler.